0 5 2 silahya başlayacağım arkadaşlar. 5 puanım. 5 puanım arkadaşlar. Şimdi hazırlıyorum silahı. Bir dakika arkadaşlar, beklettim sizi. 3, 5, 15 arkadaşlar. 15 puanım. Şimdi beni çek. Şimdi 20, 15, 25 arkadaşlar. Kutunun içine girdi. 25 çekiyorum. Çekiyorum. Tamam, 25'im arkadaşlar. Şöyle 25, 30, 35. O kutu düştü arkadaşlar. 35, 40. 40. Tak takılmadı arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim onu. 45'im değil mi? 50. Arkadaşlar siz oynasaydınız bu ninja nişancı 5'i kaç yapardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın.